Başka bir şey lazım mı?
Yok kardeşim, sen müşterilerle ilgilen, ben hallederim.
Oh.
Gerçekten istifa mı ettin?
Yok, daha istifa etmedim yani, öyle bir şey yok. 2 gün izin aldım. Biraz düşüneceğim.
Haklısın.
Bence düşünmesine gerek yok. Seferihisar'da misler gibi yaşarız biz.
Ya yaşarsınız da kız bu yüzden mesleğini mi bıraksın gibi?
Yo bıraksın demiyorum Nurgül. Zaten şu anda çalıştığı için TUS'a hazırlanamıyor ya. Orada rahat rahat TUS'a hazırlanır. Fena mı?
Ya değil tabii. Bebek olunca gerçi biraz zorlanırsınız ama sonradan toparlarsınız.
Ben de öyle düşünüyorum. Hadi acıktık yiyelim.
Ya ne diyeyim vallahi Mineciğim, tabii yine sen bilirsin ama Nevzat sonuçta araştırıyor, Özge'yi bulacak ama tabii uzaklaşmanızda fayda var.
Aslında sadece uzaklaşmak da değil yani oraya gideceksiniz artık, orada yaşayacaksınız. Hayatınız değişecek. Sonra bir bakmışsın hani...
Ya orada istediğimiz kadar kalabiliriz söyledim ya. İstediğimizde geleceğiz dedim ya.
Tamam orası öyle ama yani 3-4 ay geçtikten sonra bir bakmışsın.
Bir bakmışsın buradayız.
Selam.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Yüzün gülüyor.
Gülüyor vallahi abi. Şipşakçılık bitti artık. Yeni bir iş aldım. Öyle 3-5 günlük bir şey de değil ha. Bir ay falan sürecek. Belki devamı da gelecek.
Of süper.
Öyle mi?
Sen niye sevinmedin?
Yok canım, sevindim de. Belki gideriz diye.
Hayatım yine mi Seferihisar meselesi?
Yok, bu sefer Seferihisar değil. Roma'ya gidelim mi?
Ne?
Ya dükkan burada zaten Nurgül'cüm. Siz çalışmaya devam edersiniz. Bana da payımı gönderirsiniz.
Ya bir dur, ben karar vermedim.
Yani hep birlikte olacaktık, ayrılmayacaktık. Şimdi de gideceğiz diyorsunuz.
Canım benim, tamam daha gitmiyoruz.
Gidiyoruz Kıvırcık, hayat bu. Yani hayat memat meselesi. Oğlum ayrıca dünyanın öbür ucuna gitmiyoruz yani. Çok mu sıkıldınız? Kapatın dükkanı, gelin orada yeni bir iş yaparsınız. Ne bileyim, köfte satarsınız, kumru satarsınız.
Tamam diyelim ki gittik. Onlar gelmeden önce sen ne yapacaksın?
Eski işimi.
Hangi eski işini?
Yok böyle bir boyoz. Boyoz satarım, yumurta satarım, yağ satarım, bal satarım. Ben yaparım bir şey ya.
Gül Aslı'cığım, gül. Son gülüşün olacak, haberin yok.
Alo Kudret. Lan kes, başlatma şimdi babamdan. Ne diyorsam o aynen yapacaksın. Ne diyorsun lan sen? Delirtme beni Kudret. Etmeyin lan. Yardım da etmeyin anasını satayım. Ben başımın çaresine bakarım.
Ya saçmalama hayatım, ne işimiz var bizim Roma'da?
Söyledim ya Deniz ne işimizin olduğunu.
Ha bebekle senin iyiliğini ben düşünmüyorum, Lerzan düşünüyor öyle mi?
Ya öyle bir şey mi söyledim ben?
Ha, söylemedin ama gitmeye karar vermişsin bile.
Deniz bir dinlesen.
Olur Su, dinleyeyim. Hatta yarın Roma'ya gideyim ben hemen. Ya ne bu ya, anlamıyorum ki. Yaramazlık yapmazsan belki Lerzan eski kocasının kıyafetlerini de verir bana.
Abicim abartma istersen.
Abi nasıl abartmayayım ya? Kadın sürekli ilişkimizin ortasına giriyor.
Ya o kadın sadece bizim iyiliğimizi istiyor Deniz.
Ben de iyiliğimizi istiyorum. Hiç kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok bizim. Ben yeni bir iş aldım tamam mı bugün? Hiçbir yere gitmiyorum, sen de gitmiyorsun.
Gel. Neredeydin? Nereye kayboldun?
Bir işim vardı, geldim işte. Sen ne yaptın, aldın mı anahtarı?
Aldım anahtarı. Sana da bir bavul hazırladım. İhtiyacın olan her şey var içinde. Tamam mı?
Zeynep çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Ya Zeynep bu arada bak sen beni hiç görmedin. Ben de buraya hiç gelmedim, tamam mı?
Tamam, sen merak etme. Teşekkür ederim. Hadi hoşça kal.
Oturur musun şuraya Deniz?
Oturamam.
Çocuk gibisin ama.
Ben mi?
Evet sen.
Mineciğim sen de sakin ol.
Nasıl sakin olayım Metin abi? Kadın elinden gelen her şeyi yapıyor bizim için. Bu düşünmüyor bile ya, kestirip atıyor.
Düşünecek bir şey yok çünkü.
Allah Allah ya, korkuyorum diyorum sana, anlamıyor musun? Korkuyorum.
Ya ne korkması? Ben yanındayım diyorum senin.
Bırak Deniz, devamlı yanında mı gezeceksin benim?
Bu konu burada kapanmıştır. Bir daha da açılmayacak.
Öyle mi? Sen bitirince bitti mi yani?
Evet öyle.
Deniz bir sakin ol.
Olamayacağım Su. Sakin olamayacağım. Yetti ya. Lerzan şunu dedi, Lerzan bunu dedi. Lerzan iş teklif etti, o da yetmedi evini verdi. Ne bu ya? Dilenci miyiz biz?
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Burada kalalım Deniz. Yalnız kızıma bir şey olursa seni asla affetmeyeceğim. Tek suçlusu da sensin.
Ya Deniz kız bugün yarın doğuracak abi. Sen niye böyle konuşuyorsun kızla ya?
Ne yapayım abi, delirtiyor beni.
Ya Allah'ım sen bana sabır ver.
Allah Allah oğlum yani kız kötü bir şey söylemedi ki ya. E kadının teklifi de gayet cazip yani. İş geldi diye mi böyle yapıyorsun?
Evet abi, o da bir sebep.
E abicim gittiğin yerde de bir iş bulursun yani. Ne olacak ki? Böyle dilenciliğe milenciliğe niye bağladın hemen?
Bağlarım tabii abi. Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.